Meclis toplantısında İYİ Parti Grup Başkan Vekili Kazım Yücel söz aldı. Yücel, Ahi Evran Mahallesi'ndeki arsaların satışı yetkisinin encümene devredilmesi konusunda çekincelerini dile getirdi. Arsaların kütle şeklinde değil de tek tek satılması gerektiğini belirtti.
Ben Sayın Başkanımın ihalelerdeki hassasiyetini gördüm. Savunuyor olmayayım ama çekiyor çok mecbur kalınca. Yok vermem diyor. Ama ya verirse bunları bence bahçe kütle nizamlı Sayın Cengiz Başkanım.
Vermez, vermez Başkan Bey, vermez.
Ya, vermez ama biz bu yetkiyi verdikten sonra bizden çıkıyor Sayın Başkanım.
Yok şimdi bakın
Biz Büyükşehir'de vermez diyorduk.
Gönül rahatlığıyla vereceğim.
şöyle
Büyükşehir verdi.
Gönül rahatlığıyla vereceğim yetkiyi.
Kazım Bey üç bunlar üç yıldır dört yıldır biz ihaleye çıkıp da istediğimiz rakamlar olmadığı için satmadığımız için yeniden gündeme gelen konular lütfen yani.
Buyurun Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, ben satarsanız o eleştiriyi ayrı yaparım ama ya satılırsa kaygısı, bakın Büyükşehir'de ben bu örneği veriyorum.
Hayır şimdi öyle öyle, öyle. Ha.
Buna da itiraz edin. altı tane bloğu biz hem de Ankara yolu üzerinde yirmi altı milyara sattık. Bak bunun hesabını biz sorarız.
Şimdi önceliğimiz kat karşılığı.
Evet.
Sizin söylediğinize e, anladığımı söylüyorum.
Doğru.
Önceliğimiz kat karşılığı olsun. Kat karşılığı olmazsa satış argümanını kullanalım.
Bunun bence çekelim derim, saygıyla karşılarsanız mutlu oluruz. Bunu tekrar bir daha değerlendirin. O muhteşem ihale satışlarınızdaki yüksek rakamları burada da yakalarsınız. Yoksa yine çıkarsınız, siz vermezsiniz, geri döner. Bakın eski meclis üyelerimiz, encümenimiz verememiş. Onun gibi ağır rakamlı yerleri vermek biraz zor.